Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay Galatasaray'la oynayacakları maçın kendileri için önemli olduğunu belirtirken başarılarını bu karşılaşmada da sürdürmek istediklerini söyledi.
Bizim açımızdan çok iyi. Yani aldığımız galibiyetler olsun. Ama beni en çok sevindiren takım halinde mücadele etmemiz, hiçbir zaman oyundan kopmamamız. E kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapmamız, defans yapmamız gerekiyorsa defans yapmamız, hücum yapmamız gerekiyor, hücum yapmamız. Tabii ki bunların yanında zaman zaman hatalarımız da oluyor ama onları da telafi ediyoruz. Yeni bir takımız. Süper Lig'de daha yeni oynayan bir sürü arkadaşlarımız var, yabancı arkadaşlarımız da dahil. Ama iyi bir takım olduk. Ee, dediğiniz gibi dört maç, beş maçın dördü istediğimiz gibi gitti. Ama tabii ki önemli olan bunu sonuna kadar devam ettirmek. Devam ettirmek için de hem antrenmanlarımızı daha sık bir şekilde hatalarını telafi edecek şekilde devam ediyoruz. Eksik arkadaşlarımız da katıldığı zaman o zaman hem alternatifli bir kadro olacağız. İnşallah bazı maçlarda çok sıkıntılar yaşadık. İnşallah onları yaşamadan devam edeceğiz.
Önümüzdeki hafta Galatasaray'la oynayacaksınız. Nasıl bir karşılaşma bizleri bekliyor?
Her maç zor yani bir tek Galatasaray maçı değil. Hangi maçı oynarsanız oynayın zor maç. Galatasaray maçında zaten oyuncu kendisini motive eder. Kendisi çok iyi şekilde konsantre olur. Galatasaray takımı iyi bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Çok e, kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Biz bunun hepsinin farkındayız. Galatasaray takımının iyi yönlerinden de biliyoruz, kötü yönlerini de biliyoruz. Kendimizi de çok iyi biliyoruz. İyi yönlerimizi veyahut da böyle e, dikkat edeceğimiz yerlerimizi, her şeyimizi biliyoruz. Ama Galatasaray maçında ben oyuncularımız sadece kendilerine güvenmelerini istiyorum. E, sorumluluk almalarını istiyorum. Onun dışında ben bir problem olacağını zannetmiyorum. Ben takımıma güveniyorum. E, İnşallah iyi bir şekilde de ayrılacağız oradan.
Hesapladığınız bir puan var mı Galatasaray maçında?
Yok, ben hiçbir maçta öyle puan hesaplamıyorum ama bizim bütün amacımız içeride de dışarıda da galibiyet oynamak yani.
Hocam e, oyuncuların sizden çok memnun. Bunun bir sırrını açıklar mısınız?
Ben de kendilerinden çok memnunum çünkü e, gerçekten e, çalıştığım e, takımlar, bir sürü takımlarda çalıştık. E, iyi takımlar da vardı. E, bu arkadaşlarımız da aynı şekildeler. Yani antrenmanda ne verdiysek alıyoruz. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hepsi kişilik karakteri olarak da çok iyiler. E bir de bunu beraber takım olarak sahaya yansıttıkları zaman daha güzel oluyor. Ben hepsini çok seviyorum. Yani gerçekten uyum içinde çalışıyoruz. İşte önemli olan işte bunu sahaya yansıtmamız, arkadaşlığımızı, her şeyimizi. E, bu kazanılan maçların hepsi çok iyi ama önemli olan tabii ki bunu ligin sonuna kadar çok iyi bir şekilde devam ettirmek.
E, Rizespor Lig'in sonunda nerede görmek istersiniz?
Şimdi bizim bir kere bu sene kalıcı olmamız gerekiyor. Ligde kalıcı olmamız gerekiyor. İlk onun içi bizim için iyi tabii ki. İlk onun içine baktığın zaman her yer var. Ee, onun için de bu sene kalıcı olmak gerekiyor. İyi bir yerde olmak gerekiyor. Zaten devre arası takviye yapmak gerekiyor. Takviyeler de yapılır. Çünkü ikinci yarı bütün takımlar da yapacaklar transfer. Ondan sonra o takviyelerimizi demin dediğim gibi ilk onun içinde iyi bir yerde bitirmemiz lazım.